Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü İle Zengin Ol 20. bölümle devam ediyoruz. Hayatınızın her alanında faydalanabileceğiniz sonsuz gücü serbest bırakın. Hayatın ve sunduğu her şeyin faydamıza olması, yani kullanılması ve paylaşılması gerekir. Kendimizi başkalarından uzaklaştırdığımızda ve açgözlülükle paramıza, becerilerimize ve deneyimlerimize tutunduğumuzda insanlar olarak büyümemiz ve gelişmemiz durur. Daha da kötüsü, öznel zihnimize bir kısıtlama inancı yerleştiririz ve bu inanca göre hareket ederiz. Zenginliklerin hayatımıza akmasına izin vermek için bu zenginlikleri kendimize ve başkalarına fayda sağlamak üzere kullanarak onların da dışarı akmasına izin vermeliyiz. Konferans gezilerim sırasında bir keresinde Colorado dağlarında bir grup insana konuşma yapmıştım. Sonradan bir öğle yemeği davetindeki sohbette davet sahibi çoğu insanın fazla endişelendiğini ve bu yüzden kendilerini dolu dolu ve mutlulukla yaşayabilecekleri bir hayattan mahrum ettiklerini söyledi. Bana yakınlardaki dağlık bölgede bir dağ kulübesinde yaşayan yaşlı bir adamdan söz etti. Adam yorgun, üzgün, endişeli ve yalnız göründüğü için komşuları haline üzülüyormuş. Lime lime olmuş giysiler giyiyor, 1970'lerden kalma eski püskü bir araba kullanıyormuş. Hiçbir amacı ve akrabaları ya da arkadaşları yok gibiymiş. Zaman zaman markete gider, hep bayat ekmek ve en ucuz yiyecekleri alırmış ve genellikle ücretini özenle biriktirdiği bozuk paralarla ödermiş. Birkaç hafta ortalıkta gözükmeyince komşuları kulübesine gitmiş ve adamın öldüğünü görmüşler. Şerif adamın akrabalarıyla ya da gerçek kimliğiyle ilgili bir ipucu bulabilmek için kulübesini incelemiş. Zavallı yaşlı adamın 25 dolarlık tomarlar halinde 100 bin dolardan fazla parası olduğunu görmüş. Belli ki gençliğinde iyi para kazanmış ama ne yatırım yapmış ne de parasını bankaya yatırmış. Yaşlı adamın çok parası varmış ama bolluk içinde bir hayat sürmek ya da hayır işleri için bu parayı kullanamamış. Dahası akıllı davranıp faiz ya da kar elde etmeye de çalışmamış. Ev sahibi yaşlı adamın korku içinde yaşadığını anlattı. Çok parası olduğu anlaşılırsa insanların parasını çalabileceğinden korkmuş. Hep olumsuz düşünmüş olmasına rağmen servetini iyi bir hayat sürmek için paylaşmamış. Hayattan çok keyif alabilir, mutlu yaşayabilirdi. Paylaşacağınız bir servete sahipsiniz.
İçinizde sonsuzluğun hazine odasını taşıyorsunuz. Her türlü hazine odasının kilidini açabilecek bir anahtara sahipsiniz. Bu anahtar, o yalnız ve korku içinde yaşayan yaşlı adamın sahip olduğundan çok daha büyük bir zenginliği ve istediğiniz her şeyi daha fazla size verecek olan düşüncenizdir. Dünyanın en muhteşem ve müthiş gücünün anahtarına sahipsiniz. İçinizdeki sonsuzluğun gücüne. Öncelikle bu ilahi varlık ve gücü anlar ve farkında olursanız dilediğiniz her şey size gelir. Unutmayın, sahip olduğunuz güçler yaratıcının güçleridir ve sıradan insan alışkanlıkları ve cehaleti yüzünden bu gücü kullanmayı başaramaz. İçinizdeki yaşayan ruhun armağanını kullanmayı öğrenerek paylaşacağınız bir servete sahipsiniz. Başkalarıyla sevginin ve iyi niyetin armağanlarını paylaşabilirsiniz. Bir gülümsemeyi ve içten bir merhabayı paylaşabilirsiniz. İş arkadaşlarınıza ve çalışanlarınıza övgülerde bulunabilir, onları takdir ettiğinizi gösterebilirsiniz. Etrafınızdaki insanlarla yaratıcı fikirleri ve ilahi sevgiyi paylaşabilirsiniz. Oğullarınızda ve kızlarınızda ilahi zeka ve ilahi bilgeliği görebilirsiniz. Bunu bilerek ve hissederek dile getirebilirsiniz ve kabul ettiğiniz ve hissettiğiniz şeyler onların hayatında yeniden canlanacaktır. Dünyayla paylaşabileceğiniz bir servet değerinde yeni bir fikirle çıkagelebilirsiniz. Bu bir sanat, bir icat, bir piyes, bir kitap ya da işiniz veya mesleğinizle ilgili size ve başkalarına faydalar sağlayacak yaratıcı ve müthiş bir fikir olabilir. Unutmayın, sahip olduğunuz tek şans kendiniz için yarattığınız şanstır. Hayatınızın şansına sahipsiniz. Hemen şu anda içinizdeki sonsuz kaynağa zihinsel olarak ulaşırsanız ilerlediğinizi ve yükseldiğinizi göreceksiniz. Arzularınızın zirvesine ulaşın. Birkaç sene önce konuşmalarımdan birinde Los Angeles'taki kilise orgçumuz Bayan Vera Rodlife, dünya çapında tanınan bir piyanist olmadan önce Ignacy Paderewski'nin çektiği sıkıntılar ve zorluklarla ilgili çarpıcı bir öykü anlattı. Zamanla meşhur bestecileri ve müzik uzmanları bir piyanist olarak geleceği olmadığını ve bunu unutmasını söylemişlerdi. Müzik eğitimi aldığı Varşova Konservatuarı'ndaki profesörler onun bu hevesini kırmak için ellerinden geleni yapmışlardı. Parmaklarının düzgün olmadığını ve müzik bestelemeyi düşünmesi gerektiğini söylemişlerdi. Paderewski tüm olumsuz eleştirileri reddetmiş ve içsel güçleriyle özdeşleşmişti. Kendi içinde dünyanın dört bir yanındaki insanlarla paylaşabileceği bir serveti, yani ilahi olanın melodisi ve gökyüzünün müziği olduğunu fark etmişti.
Yılmadan her gün saatlerce çalışmaya devam etti. Verdiği binlerce konserde acı çekti ancak sebat etti ve ısrarla sürdürdüğü çabaları ona muhteşem bir şekilde geri döndü. İç güçleri bu çağrısına ve çabalarına yanıt verdi. Başarıya ulaşmanın anahtarının içindeki ilahi güçle bir olmak olduğunu biliyordu. Zamanla Ignacy Paderewski'nin müzikal dehası tüm dünyada kabul gördü ve hayatın her alanından insanlar içindeki yüce müzisyenle evrenin yüce mimarıyla bağ kurduğunu ve bir olduğunu hissederek ona saygı gösterdi. Paderewski gibi siz de size istediğiniz kişi olamayacağınızı ya da arzu ettiğiniz şeyleri elde edemeyeceğinizi söyleyen otorite sahibi kişilerin olumsuz önermelerini tamamıyla reddedecek güce sahipsiniz. Paderewski gibi siz de hayallerinizi gerçekleştirmek için kapıyı açacak ve kusursuz planı size gösterecek olan gücün size bu arzuyu ve yeteneği veren ilahi varlık olduğunu anlayacaksınız. İçinizdeki ilahi güce inanırsanız, bu içsel varlığın ve gücün sizi yükselttiğini, size şifa ve ilham verdiğini ve mutluluğa, dinginliğe ve ideallerinizin gerçekleşmesine giden o yüce yola yönelttiğini görürsünüz.